Merhabalar arkadaşlar, diziler konusuna devam ediyoruz. Şimdi de dizideki değerleri sıralayalım. Yani küçükten büyüğe sıralayalım isterseniz. Tabii büyükten küçüğe de sıralama aynı mantıktır. Şimdi bir dizi oluşturalım hemen. Integer dizi diyeyim arkadaşlar. Değerini şöyle atayalım isterseniz tanımlamayla birlikte. 1, 3, 5, 2, 4, 8, 9, 0, 7 diyeyim. Başka da herhalde kalmadı. 6 diyeyim. Şöyle 10'a kadar yazmak istedim. Tamam. Şimdi değerlerimiz bunlar. Rastgele girdim. Yani küçükten büyüğe değil. Biz bunu küçükten büyüğe sıralayalım. Önce değerleri bir yazdıralım arkadaşlar. Dizideki değerler diyelim. Değerleri bir görelim. For diyelim. Integer i'yi sıfırdan başlatalım. Dizinin length'ine kadar gitsin. I artı artı. Sysout diyelim ve dizinin i'inci değerini görelim. F11'e basıyorum ben arkadaşlar. Bir görelim. Gördüğünüz gibi şurada satır başı yapmasın. O yüzden şunu sildim. Bir de buraya artı boşluk verdim. Değerlerimiz 1, 3, 5, 2, 4 şeklinde gidiyor. Şuraya isterseniz büyük bir sayı yazayım. 10 diyeyim arkadaşlar. Tekrar bakalım. 10, 1 diye gidiyor. Şimdi biz bunu küçükten büyüğe sıralayalım. Tekrar for döngüsü oluşturalım. Integer i sıfırdan başlasın. I küçük olsun dizinin length'inden. I artı artı. Tekrar iç for döngüsü oluşturacağız arkadaşlar. Burada bir kıyaslama yapacağız. Gene aynı şekilde integer j diyeyim. Bu da sıfırdan da başlayabilir, birden de başlayabilir. Sıfırdan başlatayım. J küçük olsun dizinin length'inden, ancak eksi 1 diyeceğiz. Çünkü son sayıya kadar gitmesi durumu var. J artı artı, tamam. Şimdi burada if'lerle kıyaslayarak gideceğiz. Her satırı, yani 10 ile 1'i kıyaslayacağız. Eğer küçükse yer değiştireceğiz. Daha sonra 1 ile 3'ü şeklinde burada if'lerle kıyaslayalım. If diyelim. Dizinin j'si, yani dizinin j'si kendinden sonra gelen sayı da j artı 1'dir. Büyükse eğer dizinin j artı 1'inden. O yüzden şurada length eksi 1'i o yüzden yaptım arkadaşlar. Çünkü son sayıyı artı 1 ile kıyaslayacağız. Dizinin j'si kendisinden sonra gelen j artı 1'den büyükse yer değiştirelim. Nasıl yer değiştirelim? Şurada bir geçici değişken oluşturayım. For döngüsünün dışında. Integer geçici diyeyim arkadaşlar. Önce geçici de j'yi tutalım. Geçici eşittir. Dizinin j'sini tuttum. Dizinin j'sini artık j artı 1'e atayabiliriz. Çünkü bu daha küçükmüş.
Bu şarta göre. O yüzden dizinin j'si eşittir dizinin j artı 1. Yani buradaki yaptığımız şu arkadaşlar, örnek vermek gerekirse 5 ile 2'yi kıyasladım. 5 büyük. O zaman 5 ile 2'yi yer değiştirdim. Şurada yaptığım işlem bu. Tabii en son 5 ile şu geçiciyi buna atadım. Dizi j artı 1'e de geçiciyi atmam lazım. Şurada 3 satırla bu yer değiştirme işlemini bu şekilde yaptık. Şimdi bu sayıları artık ekrana tekrar görelim. İsterseniz şu for döngüsünü kopyalayayım şöyle. Copy dedim. Ve şuraya aşağıya gelelim arkadaşlar. Yapıştırdım. Son şekli dizideki değerlerin sıralanmış hali diyelim. Şöyle sıralanmış halinde son şekliyle görelim arkadaşlar. Şimdi F11'e basacağım. Şurada bir sysout diyerek satır başı yaptıracağım. F11 dedim. Bakalım arkadaşlar, dizideki değerlerin sıralanmış hali. Sıfırdan başlıyor, 10'da bitiyor gördüğünüz gibi. Yukarıda da varsayılan değerlerdi. Sıralama işlemi bu şekilde. Dizilerdeki sıralama işlemi bu şekilde arkadaşlar. Mantığını izah ettiğim gibi geçici bir değişkenimiz var. Yer değiştiriyoruz. Her iki peşinden gelen sayıyla kendisini kıyaslıyoruz. Eğer büyükse yer değiştiriyoruz. Değilse bir sonraki sayıya geçiyor arkadaşlar. Bu dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Herkese iyi çalışmalar.